Kurum mesleki eğitimde de bu belgeleri biz veriyorduk.
Hmm, çok zor ya.
Orada gerçekten zor.
Yani acayip zor. Bilmem kaç sayfayı tamamlaman gerekiyor.
Dublaj yapacağız. Bizim burada Halk Eğitimden bir tane şey çıkardılar ya, bazı falan diye bağlanmış. Orada çok sıkıntı yaşadık. Bayağı falan vermiyor.
Bakar mısın?
Tam krizi yani dükkan geldi, çevir, çocuklar falan.
Adım Adalet Tura. Ev hanımıydım. Ee, canım sıkıldı. Komek kursuna gitmek istedim. Hani bir şeyler yapayım diye küçük bir makine aldım. Ee, ondan sonra kursa başladım. Kursta piko öğrendim işte, dikiş. Sonra kursu bıraktıktan sonra e, evde iş yapmaya başladım. Belgelerimi aldıktan sonra. Baktım bayağı işim oluyor. Sonra bir daha makine aldım. Tül işine girdim. iki üç mağazayla anlaştım. Dikiş işini aldım. Sonra da dükkan açtım. Ütü, makine derken dükkanım oldu yani. Komek'ten neler kattı? Gerçekten yani bir güç geldi bana. Mesleğim oldu. Özellikle hani kadınlar bir şey başaramaz, yapamaz, ev hanımı olsun, çocuğuna baksın falan deniliyor ya. Onun çok yanlış bir şey olduğunu öğrendim. Çünkü ben bunu başardım. Kendi iş yerimi açtım. Çocuklarıma burada bakmaya başladım. Çocuklarımı da ihmal etmiyorum bu arada. Onların da bütün her şeyiyle ilgileniyorum yani. En önemlisi bir meslek olması zaten. Mesleğin olduktan sonra kendi iş yerin, kendi paran, her şeyin kendine ait oluyor. Güzel bir duygu bence. Herkes gitsin Komek kursuna, meslek öğrensin. Bütün kadınlar evde oturmasınlar bence. Kursa gitsinler, bir şeyler öğrensin. Kendi yerini açmasa bile evde bile çalışabilirler. Ekonomik özgürlük çok önemli. Benim ben bunu öğrendim yani. Çocuklarıma oda yaptım. Arkada bir koltuk, bir televizyon, beşiğini getirdim. Ee, küçük bir mutfak var. Çocuğumu gündüz burada uyutuyorum mesela. Ee, eve gidiyordum. Sonra buraya oda yaptıktan sonra burada uyutmaya başladım. Derslerini çocuklar burada yapıyor. dokuz ona kadar çalıştığım oluyor. Çocuklar yine burada benimle. Akşam on on bir gibi eve gidiyoruz. Artık burası bizim evimiz oldu.